Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Osmanlı İmparatorluğu serisinin kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Bizans'ı aldık, Konstantiniye'yi aldık, bin üç yüz dörtte aldık hem de Konstantiniye'yi. O yüzden çok güçlendi şu anda imparatorluk. Tüm Bizans'ı aldık, Bulgaristan saldırmadı Bizans'a. Altyapı yapacaktık. Altyapıyı yaptık mı her yere? Yüksek şeyli olan. Burası değil, burası değil. Ha, burası iyi olur. Burası da iyi olur. Altın lazım bize. Ve bu da iyi olur. Kaynak olan yerleri geliştireceğiz. Çünkü lazım kaynak. Gelirimizi çok güzel arttırmıştı en son. Savaş desteği de yüzde yüz. Kaynaklarımız da güzel. Ordumuz da çok iyi. yirmi üç ordu iyi şu an. Kaç? doksan iki bin insan ediyormuş. Bir doksan iki bin daha var. Şimdi Konstantinopol'ün adını değiştireceğiz İstanbul diye. Yanlış yazmışlar ama. Para bekliyorum. Bunlar ne? Yavaş lan. Yavaş. Oha. Savaşa bak. İstanbul'un adı değişti. Şu anda göremiyorum. Neymiş? İstanbul oldu. Doğru yazmışlar onu. Şimdi buradan aşağı gidersek bu nasıl oluyor? Memlü'yü öldürmemiz lazımmış. Ha, Kilikya. Kilikya, Trabzon, Hülagüler, Georgia. Aynen sağdan gideceğiz. Ve biraz daha asker basalım ki zaten yüz kırk iki bin kılıç var. Şöyle. Bu kadar yeter. Sonra hangisi? Bu. Kaynak lazım. Böyle. Memlükler ne kadar güçlü? Manpower olarak çok güçlü ama yani altyapı olarak bizim ülke çok çok daha iyi. Kılıç sayısı bakımından falan. Hem onların gemisi yok. Biz şu an savaş gemisi basıyoruz. Ve bir tane gemimiz var. Ve Bulgaristan'da müttefiyiz. iki yüz yirmi bir tane konvoy varmış. Trade gemisi yani. Şimdi buradan kılıç yapmaya devam. Zaten asker başka bir şey kullanmıyor. Trabzon'a böyle saldırmayacağız ama. Saldıralım, kimse bir şey demiyor. Geçeriz direkt Fokus'a hem. Kaç askeri var? Var biraz. Ben başlatıyorum savaşı. Trabzon'a direkt gireriz bence. Direkt giremedik. Çünkü büyük ihtimalle kalesi var. O yüzden etrafından kuşatacağız ilk önce. Bu arada yeni Destroyer geldi. Şuraya gidersek onların akışını keseriz. Tam da böyle. Evet. Tamam, şimdi alırız. Asker sayımız azalmadı. Güzel. Yeni Destroyer araştırıyorum. Bunlar gelmek üzere bu arada. Trabzon'a bir saldıralım. Böyle. Alır mıyız? Aa, alıyoruz. Alıyoruz Trabzon'u. Aldık. Siz durun şöyle. Düştü Trabzon. Güzel. Aldık hepsini. Şimdi biz şu paramızla bunları devam edelim. Bunları yapınca bizim nüfusumuz artıyordu. altı milyon. Diğer bir milyon bizden değil, bizden yapıyorduk. Peki Kilikyalılar, Kilikyalılar bunlarla müttefik. Biz bunları nasıl ikna edeceğiz? Aşırı çok manpower'ları var. Askeri az olsa da. O kadar manpower çok fazla. Peki Gürcistan? Önce Gürcistan'ı alabiliriz bence. En azından bunlar bitene kadar. Gelirimiz hala artıyor. on üç olmuş günde. Bunlar bitsin. Kilikya'ya saldırırız. Bu ne? Bunu boş ver. Tamam, siz Gürcistan sınırına. Hala isyan yok. Çünkü altyapımız iyi, para da geliyor. Ee, bunlar şöyle dağılsın, eğitilsin. Osman Gazi başta hala. Çok güzel. Corruption falan yok değil mi? Yok. H R E'ye giremem zaten. Holy Roman Empire yok bile zaten. Fransa bayağı büyümüş. Bunlar ne? Öyle bir şey bilmiyorum ben. Şu bunları. Kastilya savaşan. Kırımları fet Kırım'ı fethedebiliriz bu arada kolayca bunlar da savaştayken. Hem gemileri yok, çıkarma atarız. Bizim iki gemimiz var şu an.
Hem zaten gemiler yeni yeni yapılıyor. Bu bitti mi? Bitmedi. Sonra bu. Bu değil. Ha bu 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 bu. Aynen. Bizim depomuzda yüz bin kılıç var. Güzel. War support neden düştü? İsyan çıkmasın da. Şu orduya biraz daha para verelim. Aynen. Sonra bu beş yüzde. Ha, başka yapacak yokmuş zaten. Ülkenin içindeki toplam nüfus şu an altı milyon. Bankaya koyalım parayı. Artıyor sonuçta. Bayağı artıyor. Orada dursun. Bizim ana paramız da böyle artıyor zaten. Gelirimiz azalmıyor oraya koyunca. beş yüz kalsın orada. Ve ne oluyor bu? Ottoman Empire ismimiz değişiyor mu acaba? Beylik Osman'dan Ottoman Empire'e geçiyoruz sanırım. Biz saldıralım bunları. Direkt alırız. Direkt geri çekildiler ve Batum'a girdik ve saniyesinde düştü. üç saniye sürmemiştir düşmesi. Biz başkasıyla savaşta mıyız? Yo. Ha tamam. yüz on dört altın mı? Direkt altyapı basacağım. yüz on dört. yüz on dört değil şu an tabi. Daha entegre etmedik. Nüfus bir milyon daha arttı. Bunu yapalım. Sonra bu bitince bu. Ve şu an ismimiz Osmanlı İmparatorluğu olacak. Zaten bayağı güçlüyüz. Bulgaristan'da müttefiğimiz. Onun da on yedi askeri var. Bizim kırk dört tane var. Hepsi de gelişmiş diyeceğim. Bunlar değilmiş. Bunları eğitelim. Hatta dağılın biraz şöyle. Öyle eğitin. Aynen. Altyapıyı bastım mı oraya? Ne ara? Gelirimiz çok iyi. yirmi olmuş. Tüm kaynak olan yerlere altyapı basacağım. Buna gerek yok. Bulgaristan'a niye basayım zaten? O zaman biraz armory basalım. Biraz da civilian factory basalım. Halk bir şey demez bence bu duruma. O kadar gelirimiz var. Kılıç üretimi bayağı. Günde yedi yüz kırk dört kılıç çok fazla. Bu arada Kilikyalıları alırız şu an. Hani bunları da alırız. Bunların zaten Kırımlarla savaşıyor bunlar. Altın Orda zaten düşecek. Altın Ordu'dan bunlarla da savaşıyor. Biz Kırımlarla müttefik olursak bir şekilde kolayca kazanırız. Çünkü kaç askerimiz oluyor toplam? kırk dört mü? kırk dört artı on, elli dört askerimiz oluyor. Bu arada yeni gemi geldi. Kaç gemimiz oldu? dört gemi. Gittikçe artıyor. Yeni kılıç bin üç yüz altıdaydı. Araştırmaya başlayalım onu. iki yüz gün sonra yeni kılıç geliyor. Yeni kılıç gelince atağımız artıyor. Güzel bir şey. Hadi buraya bir kılıç daha ekleyeceğim. Bakayım sıkıntı oldu mu manpower açısından? Yok. iki yüz elli bin ordumuz oluyor. Ve adımız Osmanlı mı olacak şimdi? Ottoman Empire'a gittim. Ekonomi niye kötü? Mega Dolduvaçça kim ya? Bu ne? Bunlar kendi arasında savaşsın bana ne? Aa, reform falan var. Devşirme bu. Aa, ilk önce Balkanlara mı Kilikya'ya mı gidelim? Bence Kilikya önce. Raise mi? Ya yapmayın. Ee, kime eklesem? yüzde on beş. Bunu ekle. Ha tamam, iyile, tamam iyileşti. Oo bayağı bayağı iyileşti. Üf. Gelirimiz yirmi dört oldu. Şu an ekonomi olarak çok güzel bir ülke. General var mı bunları yönetecek? Ha, Osman Gazi. Abdurrahman Gazi'yi atayalım. Osman Gazi yaralanmasın. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kilikyalıların sınırına diziyoruz ama ikisine de. Şöyle. Böyle. Altın Orda ile bir sınırımız var. Oraya iki asker koysak yeter bence. O ikisi burada dursa.
Ya zaten gerçi neyse gerek yok. Öyle bir şey yapmam. Aa, benim bu şeyleri silmem gerekiyormuş, pardon. Tamam, şimdi olmuş olması lazım. Aynen. O Naval Dockyard eklendi bir de. Bayağı gemimiz olacak yakında. Halk isyan etmiyor. Güzel. Nüfusumuz kaç? yedi milyon. Askeri alabileceğimiz nüfus yedi milyon. Ya Osmanlı halkı yedi milyon. Bence rahatça alırız bunları. Bunları da ben kendime eğiteyim. Siz şöyle durun. Atağı yüksek olan biri kim var? Aykurt Alp gelsin. Bence bu askerlere karşılık veremez ikisi de. Kilikyalı, Kilikya'yı kim garanti ediyor? Sadece bu. Ama Kilikya ile bu müttefik olmadığı için altın orada bence gelmeyecek. Kilikya'ya saldıracağız o yüzden. Bayağı paramız geliyor bu arada. Asker atağı arttıran var mı? Aa, nüfusu arttıran var. İşimize yarayacak. Immigration şey var. Ee, yurt dışından birileri geliyor. Mülteci işte. Mülteci geliyor ülkemize. Nüfus lazım şu an bize. Bu ne? Aa şey. Heykel mi? Bir şey kurabiliyormuşum. Monument. Nasıl kuruyorum? Afyon'a mı tıklayacağım? Pardon bir dakika, tıklamayacaktım ben. Afyon. Nasıl yapıyoruz? Nasıl yaptığımızı anlamadım. Monument kurabiliyormuşuz buraya ama neyse. Bunlar bu arada ikinci seviye olacak, az kaldı. Kilikya şeyi de bitiyor. Hadi bakalım. Başlıyor. Direkt saldıracağım. Aa, bunu da yapalım. Kolay. Aa, bir dakika. Bunu mu yapsak önce? Bunu yapalım. Şimdi Kilikyalılara direkt gireceğim. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Savaşı açmadan önce. Bu yirmi bir kişiyi şu sınıra, bu diğer yirmi üçü Kilikya sınırına. Aynen. Şimdi başlatacağım savaşı direkt. Hadi bakalım. Başladı. Bakalım geldi mi? Geldiler. O yüzden full cephe, e, tam cepheye alacağız. Ya da ilk önce Kilikya'yı düşürelim. Siz, bence kılıcımız eksiğe girmez. iki yüz yirmi bin kılıç. iki yüz yirmi bin adam demek. Zaten iki yüz yirmi bin adamımız var orduda. Kahramanmaraş'a girelim hemen. Adamların başkenti. Tamam, adamların başkente girdik. Şu on askeri de getirebiliriz. Şöyle bir sınır çekelim cephe. Ha, bunlar şöyleymiş. Tamam. Gelin siz de. Gelmiyorlar. Niye gelmiyorsunuz? Bir daha mı çekmem lazım bunu? Al. Şimdi gelirsiniz. Hocam Kilikyalıları düşürürsek iyi olur. Askerimiz azalıyor mu? Ona dikkat ediyorum. Asker sayısı azalmasın. Çok e, güçlü saldırınca asker sayısı azalıyor çünkü. Bunların kaç askeri var? Az önce bu kadar askeri yoktu bunların. Çok kişiyle savaştayım şu an. Biraz daha ordu basabiliriz. Şöyle yirmi tane. Hatta otuz tane. yirmi beş olsun hadi. Kılıç üretimi tavan tabi. Günde bin kılıç. Adamlar en fazla yüz basıyordur. Asker sayımız azalmıyor, güzel. bin üç yüz altı kılıcı ne zaman geliyor? yüz gün sonra. Onunla beraber çok güçleneceğiz. Girin Adana'ya. Adana'ya girince düşer mi? Kilikya. Bu ne? Corruption mı? Allah Allah. Peki isyan etmeyin ama ha. Gaziantep'e girersek biter mi acaba? Dur siz Urfa'ya girin. Tamam, Urfa'ya girdik. Gaziantep'e de girersek biter mi? Kilikya savaşı sadece. Kilikya'dan bahsediyorum. Tüm savaş tabii bitmez. Mersin'e girersek biter mi? Başkenti ya. Aa, Kilikya düştü.
Kilike düştü. Aldım tüm Kilike'yi. Şimdi bizim sıkıntımız bu adam. Tüm ordu geçsin bakayım sınıra. Doğuda büyük savaş var. Bildiğin Timur Savaşı gibi. Ama biz sanırım daha güçlüyüz. Kırımlılarla e, saldırmazlık. Ha, bunu bilemedim. Yeni Mongol Empire mi? Altın Ordu ismini değiştirdi. Neyse biz bence bunlara direkt saldırabiliriz. Yeni gelen ordu sayısını azaltırsam. Bu değil. Bu. Ya da azaltmaya gerek yok. Manpower kalmazsa azaltırız. Şuradan orduya biraz daha para verirsem. Aynen. Halk da isyan etmiyor zaten. Şu an her cephe, her cephede iyi gidiyoruz. Güzel. Aha, gelirimiz de arttı. dört bin para var şu an. Bunu da yapalım. Selçuklu'yu kurabiliyor muyuz şu an? Aa, bu ne? Yapalım bunları da. Evet, evet. Ne bu? Güzel olur. Turnuva. Aa, Selçuk İmparatorluğu olacağız ama dur. Tamam. Evet, Selçuk Empire olduk şu an. Osmanlı Beyliği'nden Selçuk İmparatorluğu'na geçtik. Bu arada geri Osmanlı'ya geçebiliriz isterseniz. Biraz daha toprak lazım sadece. Para çok güzel artıyor. Manpower gelsin biraz. Devşirmeden de geliyor. Biraz manpower lazım çünkü. Oha, bu ne? Kaç? yüz elli günlük. Ama güz-, çok güzel bir şey. Tamam. Ne oluyor? Bayağı bir toprak aldık şu an. Altın Ordu orduları da var şu an. Paket attık bir de. Hiç ordu sayımız azalmadı. Kılıç sayımız da hala yüz on bin. Ve yeni kılıcın gelmesine az kaldı. Büyük ihtimalle bu ikisi de düşecek. Kırım'la beraber savaşıyoruz çünkü. Kırım'ın da çok askeri olmasa da hallederiz. Yani burada bizim yirmi beş ünitemiz daha var. Eğitelim onları. Eğitelim bunları da. Onlar da ikinci seviye olsun. Bu ne? Bu. Tebriz'e girersek bence. Bilemiyorum. Ama halkta isyan yok. Bayağı da paramız var. Banktaki ne olmuş? altı yüz olmuş o da. Alalım hepsini. Reform yaptım hadi. iki bine reform yaptım. Birinci reformları yaptık. Halk için iyi. Halk için güzel haber. Peki bunlar ne? Cumhuriyeti daha kurmuyoruz. Biraz var ona. İslam'dan e, şey göçebeye geçebiliriz. Ya da Doğu Avrupalı'ya geçebiliriz ama bize uymaz. Bunlar ne? Bu iyidir. Bence bu da güzel. Gelen parayı arttırıyor. İsyan etmezler değil mi? Etmezler. Ordumuz bu arada bayağı güzel gidiyor. Hatta yetmiş dokuz ordumuz varmış bu arada. yetmiş dokuz ordu çok güzel. Bunların birini gönderelim cepheye. Bayağı şu an Irak sınırlarına girdik. Bağdat'a doğru gidiyoruz. Bundan sonraki hedefimiz mem-, hedefimiz Memlükler. Bakalım bakalım bakalım. Hmm, bu iyi. Hocam para arttıran birini alabiliriz. Şu an başkentine giriyoruz. Az kaldı Tebriz. Tebriz'e girdik sayılır. Hadi. Hadi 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 hadi. Gir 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 gir. Gir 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 hadi, oyun dondu. Girdik Tebriz'e. Şimdi Tehran'a kadar gitmemiz lazım. Öf. Gidin bakalım Tehran'a. Aha, yeni kılıç geldi. Yeni kıl... Hayır, yanlış yaptım. Barut üretiyordum az kalsın. Şimdi böyle Fransa'dan alalım bunu. Halk isyan etmiyor. Sonra bunu yapalım. Bu ne? Aa, yapalım yapalım. Bir de bu ikinci seviye olsun. Bunları da direkt göndereceğim. Bu arada Bakü'ye kadar yolumuz var şu an. İkinci seviye oldular. Şöyle yapacağım. Bu yirmi dördü buraya koyacağım. Ana ordu bu sınıra gitsin. O yirmi dörtler yukarıyı korusa yeter. Ana ordu bu tüm büyük şehirleri alabilir. Ne oluyor? Kaç tane ordu oluştu lan? Bir dakika. O bin şey yapınca bayağı ordu geldi bize. dört yüz bin. Yuh.
Ne oldu şu an? Siz geçin şöyle. Biraz daha ekleyeyim bunlara. yirmi dört yapayım. Siz geçin abi. Bayağı ordumuz oldu. Bunlar şey sanırım. Ha, köy militası. Köy militası ne kadar vuruyor? Az vuruyormuş köy militası. Anladım. Bu oluşturduğumuz şeyler güçsüz. yüz on beş. Vay. Tamam, siz gittiniz oraya. Siz de şöyle gelin. Köy ağası işte. Köy militası derken. Aynen. Dur, yanlışlıkla kılıçları atadım aralarına. Siz geri gidin orduya. Pardon. Tamam, siz başka bir general. Hatta siz generale atamaya gerek yok. Siz savunma için kullanacaksınız. Siz savunma için. Zaten çünkü saldırı, saldırıları düşük olduğu için. Aynı adam bu arada fotoğrafı. Siz şöyle durun. Siz de şöyle. Aynen. Mızrak üretmeyeceğim, hayır. Şu an değil. Geliştirelim. Bu iyi sanırım. Bunu yapalım. yüz on beş asker gayet iyi. Siz saldırıyorsunuz mu? O bayağı saldırıyorlar. Topraklar bomboş. Düşecek az kaldı. Nüfusumuz da bayağı artacak şimdi. Tüm İran, Fars toprakları bizim olacak. bin üç yüz altıda. Bence çok güzel bir gelişme. İsyan etmeyin abi. Üf, iki yüz on sekiz fabrika. Birinci miyiz acaba? Bir Fransa var, bir, bir biz varız. Bu kadar güçlü başka biri yoktur. Moskova da güçlü. Bilmiyorum kim birinci. Bakarız. Bakü düştü, Bakü düştü, Bakü girin Bakü'ye. Girin Bakü'ye abi. Hadi. Bunu da alın. otuz dokuz bine iki yüz doksan altı bin kayıp. Ordularımız çok güzelmiş demek ki. Devşirme oldu. Sonra başka ne var? elli bin manpower. Güzel. Oğlum bunların askeri falan kalmadı herhalde. Bayağı geri çekiliyorlar. Bağdat'a falan girdik. Bakü'ye girdik. Bağdat'a girdik. Nüfusumuz çok arttı. Ve büyük ihtimalle Memlük Savaşı kolay olacak. yüz on beş askerimiz var. Onların on dokuz. Güzel güzel güzel. Neyimiz eksik bizim? Trade Caravan. Trade Caravan bizde yok ki. Araştırmamız mı lazım Trade Caravan'ı? Bakayım. Trade Caravan. Hiç taktik araştırmamışım yalnız. Bunu yapacağım direkt. Bu bitsin. Şu taktik çok önemli. Aynen. Tahran sınırlarındayız şu an. Normal geri çekiliyorlar biz saldırmasak bile. Nereye çekiliyorlar fikrim yok. Ama tek bildiğim şey şu an topraklar çok büyük. Ve bu sınırdan da saldırabiliriz. New Mongol Empire düşer bence. Hızlıca saldırırsak. Böyle bakalım. Bayağı hızlı gidiyor. Kırım'la beraber alırız bence. Tahran düştü, Tahran düştü. Ülke düşer mi? Dur, düşüyor, düşüyor, düşüyor. Girin Tahran. Düş, düştü vallahi. Vallahi düştü. Şunları alalım hemen. Şu an tek düşmanımız bu. Tek düşmanımız şu an bu. Sel, bildiğiniz Selçuklu haritası oldu şu an. Bence bunlar saldırmaya devam etsin. Biz Memlük sınırına gidelim. Girin buraya. Biz de Memlük sınırına gidebiliriz böyle. Osmanlı'yı kurabiliyoruz mu? Ne lazım? Ha, kuramıyormuşuz ki Osmanlı'yı. Biz Selçuklu olduk artık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Düşsün bakalım bunlar da. Hızlı hızlı saldırın. Saldırın da anlaşma yapalım. O zaman Blue Horde'yi de alabilirim bence. Sınırlar güzel durur. Paramız çok. Bir şey yapmamız lazım. Bunu yapalım. Kılıç alalım. sekiz bin beş yüz ordu alalım. Aa, bizim ittifakımıza gel gelmek isteyen biri var. Alalım mı? Kuzeyde biri bence alabiliriz. Ordusu falan. Çok insanı var. Aldım. Bulgaristan'a atabiliriz bu arada yakında. Tamam, biz kolay alırız abi. Siz girin şöyle başkente. Aynen, başkenti de düştü. Yüzde kaç ülkesi düştü? Ya daha yarısı.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Biz şimdi altyapı yapacağız şeylere. Yüksek kaynağı olan yerlere. Bunlara zaten altyapısı yokmuş direkt. Kaynak olan bir yer var mı peki? Bizim ülkemizde o kadar kaynak var, burada yok mu? Harbiden yok. Harbiden kaynak yok. Neyse. Enflasyon olacak biz böyle devam edersek. Ha, sağlık endüstrisini geliştirelim. Desertion niye ya? Savaştayız diye mi? Kime çağırıyor? Ha, zaten savaştayız. Sonra bu savaş bitince Balkan şeyine gideceğiz. Şimdi buna gidelim. Ya da buna mı? Buna gidelim buna. Kaynak artacak. Kaynak artsın ki paramız artsın. Çoğu kaynak bizde. Biraz daha hızlı giderseniz. Ülke çok uzun çünkü. Bunlar savaşıyor mu? Neden? Neyse işimize gelir. Bu arada Kırım'la bunun bayrağı benziyor. Aztek birine savaş açtı. Aztek hangisiydi? Bunlar Maya. Aztek, Aztek bunlar evet. Sonra biz taktiklerden devam edelim. O kervan şeyini nasıl yapıyorduk? Kervan değil. Adı neydi? Trade Caravan. Trade Caravan'ın nereden yapıldığını bilen var mı? Aşağıdan mı? Vagon. Bu mu? Horse Town Vagon. Olabilir, emin değilim. bin üç yüz dokuza gelelim direkt. Full tüfek basacağız. Bunu da alalım ya. Desertion savaşta mı oluyor acaba? Çevirisine bakacağım. Terk edilme diyor. Hangi anlamda bilmiyorum. Memlüklere saldırsak? Zaten altmış gün sürüyormuş. Bence saldırabiliriz. Kimsenin garanti ettiği yok zaten Memlüğü. Askeri de yok. Oluşturması uzun sürer. Kırım'dan askeri geçiş izni alabiliriz bir saniye. Sizi şöyle koyalım da şunları da alalım. Aynen. Tamam, orada da alırız. Bu da oraya alır. Sonra siz geri dönersiniz orduya. Bir de Kırım'dan askeri geçiş aldık mı biz zaten? Almamışız. Tamam. Tüm Kafkasları aldık şu an. Osmanlı'nın yapamadığı bir şey. Kuzeye kadar. bin üç yüz altıdayız bu arada. Osmanlı kurulduktan beş altı yıl geçti daha. Oyun çok hızlı geçiyor. Aa, İstanbul'da demir üretimi artsın tabii ki. Ha, beraber saldırıyoruz. Saldır, hızlı saldır. Memlü'ye de gireceğiz şimdi. Halk isyan mı ediyor? yüzde bir. yüzde iki. Neden? Neden isyan ediyorsunuz? Dur bunu yapalım. Ee, cevap var mı? Hocam cevap var mı isyanınıza? Bunu mu arttırayım? Arttırdım. Hala artıyor. Hocam arttırdım her şeyi. Yavaşladı sanki. Desertion ne? Business sonucu. Ne yapmamız lazım? Reform yapalım. Sonra sınıflara bakalım. Reform işe yaradı mı? Çok yavaş artıyor ama. Hocam Peasant'la ilişkimiz iyileşsin. Hala artıyor. Bir de söylemiyor neden etkilendiğini. Savaştan mı acaba? Bunu, az-, bunu durdursak artar mı? Artıyor. Artıyor vallahi artıyor. Gelirimize ne oldu lan? Evet, çok investment yaparsak tabii. Azaltın azıcık şunu. Halk isyan etmiyor şu an. Ediyor. Ediyor. Niye ediyor? Siz mi ediyorsunuz? Kim isyan ediyor ya? Onu anlamaya çalışıyorum. Bir kaydedelim oyunu. Tam şu anda. Selçuklu bayağı büyük hala ama. Ne istiyorsunuz siz? Altyapı basalım. İstanbul'a da basalım. Buraya da basalım. Buraya da basalım. Tüm kaynak olan yerlere altyapı basacağım. Halkın geliri artsın. Buraya da basayım. Buraya da basayım. Sonra bir de buraya. İsyan etmeyin artık. Aa, düştüler. Düştü sonunda sonunda sonunda. Şöyle al hocam tüm toprakları. Şöyle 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 şöyle. Bağdat'ı aldık. Tamam, şu anlık puanımız bu kadar. Kırım'ın da çok puanı var. Kafkaslardan sadece bu ikisini alacağım. Veya bunu da alabilirim. Yani bir de bu. Şu bağlantı için. Şöyle bunları da aynen.
Aa, mavi orada da istiyor bayağı. Tamam, başka bir şey istemiyorum. Alın diğerlerini. Alın kalanı işte. Ya alın kalanı başka. Hayır, vermeyeceğim. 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 Puanım var. Adamın puanı yok zaten. Aynen. Bitirelim bakalım anlaşmayı. Siz niye isyan ediyorsunuz? Kaydedelim bakalım. Kaydettim. Oh, bu ne? Bunları hep yapmamız lazım şimdi. Bankada paramız var mı? Yok. Para bekleyeceğiz. Reform yaptık ilk bu arada iki tane. Ne istiyorsunuz siz şimdi? Memlüklere saldırabiliriz. İstiyorsunuz mu? Halk istiyor mu bunu? Halk kesinlikle istemiyor bunu. Halk ne istiyor? Sanırım savaşta çok o kadar toprak aldık diye. Çünkü bizden olmayan çok nüfus var. Bunları yapmaya başlayalım. Hatta şu bunu da arttıracağız. Rez, şey ayaklanma azalsın. Bu artacak mı böyle? Yavaşlıyor ara sıra. Biz buradaki tüm şehirleri bizden yapmaya çalışıyoruz. Bu arada hala şu an yirmi ikide kaldı. Şu an yirmi ikide kaldı. Tamam, tüm tüm buradaki şehirleri Türkleştiriyoruz. Hindistan'a kadar almışız. Bunları yaptıktan sonra Memlük'e ya da bilmiyorum, Memlük hızlı düşer. Memlük'ün çok askeri yok. Bizimkilere karşı şansı yok en azından. Am, buradan nereye gidelim? Memlük'ten sonra Balkanlara yöneleceğiz. Bu arada bu ne? Aa, Osmanlı Halifeliği. Bilemiyorum. Bunu yapalım, yüz elli para veriyor. Sonra araştırma tabii ki. Bu arada isyan artmıyor şu an bizim lehimize. Bunları yapmaya devam edelim. Bu ne? Aa, gerek yok. Bunu yapalım. Desertion geldi gene. Ordudan kaçma gibi bir şey, bilmiyorum. Ha, onun için şunu yapmam lazım değil mi? Şimdi desertion gelmemesi lazım. Buna ordunun e, bu maintenance ordunun birleşikliğini falan ifade ediyor. Bunu arttırırsam ordudan kaçanlar olmaz. Yeni ayıktım. Şu taktiği yapmışız. Gemi değil, bu değil. Support ekipman ekleyebiliriz ya sonradan. Tam binoculars bitiyor. Ee, kaçtayız? bin dokuz yüz yediye az, bin üç yüz yediye az kaldı. O da kaçı bin üç yüz yediye kadar mı? Evet. Aa, guild üretmeyeceğim şu an. O zaman neye gidelim? Buna gidelim. Palace ekliyor. İsyan yok. Bunları yapalım. Bence girebiliriz Memlüklere. Justify gitmiş. Bir daha yapalım. Ekonomi arttı. Kaynak olan yerlere altyapı yapmaya devam edelim hocam. Neredeydi? Şu var. Çok demir var orada. Başka? Başka yok galiba. Olsun. Tamam, böyle kalabilir. Gelirimiz yirmi altı şu an en peak döneminde. Bu, şunları da yapalım. Memlük'e saldıracağız direkt. Yeni kılıç geldi ve yeni kılıçtan bayağı depoda var. Asker de üretebiliriz o yüzden. Bayağı bir. kırk sekizlik. Ne lazım? Aa, kılıç eksiğimiz var. Tamam tamam. yirmi yeter şu an. Bir tane. Günde bin iki yüz kılıç karşılar. Memlüklere şöyle bir hat çizeceğim. Bunlar nerede? Siz niye buradasınız? Bir sonraki hedef Kırım, Kırım daha güzel olur bence. Bunlar zaten Kırım'ın bu zaten Kırım'ın kuklası. Kırım'ı alırsak burada bayağı bir hakim oluruz. İlk önce Memlükler. Ama Memlüklerden önce e, video buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz aşağıdan abone olup like atmayı ve bundan sonra hangi imparatorluğu fethetmemi istediğinizi yorumlara yazın. Başka bir seri istiyorsanız onu da yazın. Aklımda şu an e, The Fire Rises modu var çekmek için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.